Ya bu oyunla ilgili aslında bir video içerik yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu oyun ne biliyor musun?
Ne?
Japonya'nın birleşip ilk Japon İmparatorluğu'nun kuruluşunu gerçekleştiren adamın şunun ismini unuttum şimdi bu herifin. Oyunun içinde ismi çünkü yanlış geçiyor. Özellikle. Ama şöyle düşün bak. Tam şeyi almışlar. Nasıl söyleyeyim sana? Hani bizdeki muadili herhalde şey olur. Osman Bey olur böyle, anladın mı?
Hı hı.
İşte bu adam Osman Bey değil de Osman Bey'in babası vardı bir tane de. Ertuğrul Gazi miydi?
Hı hı.
Ertuğrul'un dizisi var ama değil mi?
Hı hı.
Düşün ki bunlar Ertuğrul Gazi'nin oyununu yapmışlar.
Hı hı.
Kayıt nasılsa çok yok Ertuğrul'un döneminde diye.
Ha, doğaçlamışlar.
Anladın mı? Öyle bir yapmışlar ki iş Osman Bey'e geldiğinde efsaneler kapanıyor. Hani efsane işte şey gibi bir hikaye uydurmuşlar. Şu an bunun hikayesi mesela Osmanlı'da geçiyorsa şöyle olur yani. Ertuğrul Gazi Anadolu'ya geliyor. Bir bakıyor işte Bizanslılar işte Ancient Anadolu'daki bazı kötü güçleri uyandırmışlar.
Hmm.
Ertuğrul Gazi hem Bizanslılara heh, Ertuğrul Gazi hem Bizanslılara karşı mücadele veriyor ama Bizans'ın da içindeki asıl kötü büyücüler yer altından iblisler çıkarmışlar.
Ne güzel olur böyle bir oyun be.
Tamam mı?
Oha!
Ha, yer altından çıkardıkları iblislerle aslında bir bakıyor hem Türkler hem Bizans köylüler aslında herkes acı çekiyor, anladın mı? Ertuğrul Gazi o yüzden hem Bizanslı bazı iyi büyücülerle hem de Türk erleriyle beraber böyle kötülüklere, şeytanlara karşı Anadolu'nun böyle antik Sümer şeytanları gibi şeylerle mücadele ediyor.
Bak benim anladığım damardan anlatınca nasıl yakaladı beni görüyor musunuz? Ya.
Onlarla mücadele ediyor. En sonunda da işte bu herif aslında şey oluyor.
Ay ne güzel olur bizde de olsun.
Kötü bir yola düşüp o kötü yoldan sonra geri geliyor, tamam mı? Ama senin ana karakterin oyunun sonunda ortadan kayboluyor. Giderken de kendisiyle beraber bütün efsanevi kötülükleri de mühürlüyor. Böylece şey oluyor. Japonya'nın efsaneler içerisinden çıkıp hani bir Yüzüklerin Efendisi sonunda da öyledir yani elfler terk eder artık normal dünyaya dönmeye başlar her şey. Bu oyun da aslında şey işliyor. Japonya'nın kuruluşunda nasıl efsaneler vardı.
Bir şey soracağım.
Baksana çünkü. Herkes bu karakterlerin %80'i gerçek karakterler ama dövüş güçleri fantastik tabii. Şey gibi düşün yani Ertuğrul Gazi böyle kılıcı bir çekiyor 22 tane alevden at fışkırıyor falan gibi düşün. Hani böyle çok fantastik yapmışlar.
Bu stüdyolara ya bayan olmasa sen oynar mısın Sungur ya?
Tabii bayanlar da var yine.
İlla ki bayan vardır. Şey görseller de ne güzel gözüküyor. Bu stüdyolara biz para versek aynısının Anadolu Selçuklu versiyonunu yaparlar mı acaba ya? Bastırsak parayı. Alın size para 40 milyon dolar.
Nasıl olur biliyor musun? Mesela bizim her sene Diyanet'e verdiğimiz bütçe 1,3 milyon dolar ya.
Ha, onu mesela buraya aktardık.
Onunla 13 tane böyle oyun yaptırırız biz. Ama işte ülkende ekmeğe sürülecek kadar vizyon olması lazım böyle şeyler yaptırmak için.
Of. Yani yaptırılıyor mu? Bunlara böyle sipariş verebiliyor musun? Al kardeşim sana 40 milyon dolar. Bana yap böyle bir.
Tabii lan adam bayılır. Gitsen adama desen ki kardeşim Nioh diye oyun yapmışsınız.
Tamam. İktidarımızda bu stüdyolara bu hikayelerin Anadolu'da geçen versiyonlarını yaptıracağız.
Bak hatta şu oyunu 2 dakika bir açayım sana şeyi göstereceğim. Bekle bir.
40 milyon doları oraya yatıracağım lan. Ağlayan da ağlasın.
40 değilse 200 200 yani ama yine Diyanet'e verdiğimiz bütçenin yanında fındık kadar kalıyor. Bunu bir görsel olarak bak.
Gel beni ez der gibi.
Neyi çok seviyorum bunda biliyor musun? Ya Japon yine her zamanki gibi kendi kültürüne osurtturmuş yani. O kadar üstüne kat çıkmış ki herif. Ama Japon bu işi zaten senelerdir çok iyi yapıyor yani. Bak
Godzilla mıydı o?
şeyler, Kamiler.
Aa, aynı oyun bu değil mi?
Evet, aynı oyun.
Lan ne güzel çiziyorlar. Allah kahretmesin ya.
Bu bizim ana karakter. Bizim ana karakter de işte şey gibi kurgulamışlar. De ki atıyorum Türk mitolojisinden bir şey bul. Umay'ın kızı mesela.
Hmm.
Umay her öldüğünde onu geri gönderiyor vatanı kurtarabilsin diye. Böyle bir misyonu var.
Hmm.
Baya oynadığım en vatansever oyunlardan bir tanesi. Baya yaratık dövü Japonya'yı kuruyorlar yani. Ama akıyor oyun yani, oynanıyor. Hiç öyle şey de hissetmiyorsun. Baksana kendi mitolojilerindeki bütün adamları çekmişler.
Hamasi bir şekilde yapmazsan evrensel olur. Herkes de oynar, herkes de sever.
Hiç hamasi değil. Niye biliyor musun? Çünkü herkes bir yandan kendi içindeki kötülükle de mücadele ediyor.
Çok güzel ya.
Şey yapıyor böyle. Hani atıyorum işte sonradan Anadolu Birliği'ni kuracak olan karakter arada kendisi kötü şeyler de yapacak gibi oluyor. Dur etme oğul falan da diyorlar. Hani böyle bir içeride gidiyor geliyor.
Osman Gazi oyunumuz var bizim de diyor. Hangi oyunmuş o?
Aşkım, aşkım ıslak kaka gibi bir oyun, boş ver.
Ne o?
Boş ver, hiç konuşulacak bir şey değil, şaka. Birisi yapmış 15 dakikada Unity'de. Bak şöyle şeyleri var bir de.
Hmm.
Onu göstereceğim.
Aa, uçan kedi var.
Onların işte Japon mitolojisindeki ruhlar bunlar.
Aa, malum kedi.
Bak koruyucu ruhlarımız var böyle.
Aa, Bozkurt bizim be, çalmışlar.
The Wolf Guardian Spirit, also known as Oguchi no Makami. Ya herif kendi mesela bunu nereden bağlayacağım biliyor musun?
O Gucci şuna bak, ismi bile Türkçe be.
Bartu en son yaptığı bir mitoloji atlası.
Hmm.
İşte böyle mitoloji atlası gibi işler çıktıkça
Ya kıskanıyorum, gerçekten kıskanıyorum. Artık yeter ya.
böyle işler yapmayı biz de inşallah bir gün öğreneceğiz. Bir 50 sene bizden de böyle şeyler çıkar belki.
Oha öğreniriz.
Bak.
Bizde bir sürü genç insan yetişiyor da kimsenin umru değil ya.
Baksana.
Bartu bunlardan daha iyisini çizer bu arada.
Bunların
Evet, daha iyisini çizer.
yani adamlar 50 senedir çiziyor hanım. Bartu Dyson çizer çizemez kıyası yapmaya gerek yok yani.
Çizer abi. Şunlar tamam. İyi, hoş fena değil de.
Bunlar adamların mitolojisindeki koruyucu ruhlar. Bak bunlar da kötü adamlar. Onları göstereyim sana. Bunlar da yokailer. Yokailer işte bu yokailer aslında bu dünyaya sızıyor.
Ya bunların mitolojisi resmen Asya mitolojisi. Şey, Orta Asya ya.
Tabii canım, bunlar kesişiyor bir kısmı bizimkilerle.
Bu Japonlar Türk ya arkadaşlar. <laughs> Ben şu anda kesin emin oldum.
Hmm.
<laughs> Şu anda emin olmadım tabii de. Japonların Altay halkı olabileceğine dair teoriler vardır.
Bak bunu sana atmıştım, hatırlıyor musun?
Sadece teori. Bana mantıklı geliyor.
Kapıları koruyan kamiler bunlar.
Hmm.
Kapı gibi gözüküyor oyunun içerisinde. Rahatsız ettiğin zaman uyanıp dövüyor seni.
Biz Bartu'yla Kelt mitolojisi yayını mı yapsak diye konuşuyorduk. Aslında Japon mitolojisi yayını yapsak ya.
Baksana şu tiplerin tasarımlarına falan.
Biraz Japon mitolojisi konuşsak.
Bu soykırım olan köylerde ortaya çıkıyor. Köylülerin cesetleri birleşmiş hesapta köyü koruyorlar. Bir de böyle gerçekten mitolojik şeyler. Hiçbirini oyun için uydurmamışlar. E şunlar falan oyun için uydurma tabii de. Şu falan mesela var. Sana bunun görselini de atmıştım. Heriflerin mitolojisinde var yani.
Şemsiye mi bu? Ne bu böyle?
Şemsiye ayak ama kesilmiş başka bir ayağın üstünde zıplıyor.
Ruh hastası bunlar. Bunlar Altay halkları minnoş. Bunlar Altay'dan ayrılmışlar. Oranın mitolojisini iyice böyle ruh hastası bir vaziyete getirmişler adeta.
Bak şu karakterin tasarımı çok hoşuma gitti. Ozan şey çalıyor, şamisen çalıyor ama dikkat et.
Aa,
Şamisen'in kendi kolları var, fark ettin mi?
görüyorum, evet görüyorum.
Ozan aslında ölmüş. Ölmüş Ozan'a kendisini çaldırtırıyor hala. Savaş alanında şeytanlar için müzik yapıyor böyle. Bunu öldürürsen diğerlerini çok daha kolay dövüyorsun falan.
Ee,
Tam şey tasarımlar değil mi? Baksana çizimlerden alınma gibi. Vardır ya böyle minyatür tarzı bunların da çizimleri.
hmm.
Hı. Hayat çemberine kendini adamış şey falan karanlığa geçmiş. Tabii bayanlar da var gördüğün üzere.
Bu da sizin bak Lady Dimitrescu'nun yerine koyabileceğiniz bir ruh hastası memeli kadın karakter.
E ne yapalım, biz de şey yapmayalım mı?
Kesin ona da coşuyorsunuzdur.
Coşan çok var internette.
Vardır kesin.
Bak Ubume bu işte çocuğunu kaybettikten sonra çocuğunun yasından şeytanlaşan kadınları temsil ediyor filan. Böyle bunlar şey halktan topladığı paraları tarikata,
Hmm. Çok net belli oluyor biliyor musun tipinden?
öyle mi?
Evet.
Bu halktan topladığı paraları şeye yatırmak yerine hani manastır için topladığı paraları yiyen adamlar öldükleri zaman din adamları buna dönüşüyorlar filan.
Boynundaki çok belli.
Hepsinin böyle bir hikayesi var küçük küçük.
Bu ne? Örümcek neyin nesi?
Ya örümcek oyunlarda oluyor diye koymuşlar, bir şey yok onun. Bak Mezuki.
At.
Mezuki'nin hikayesi de şey, savaşlarda atlara biniyorlar ya.
At mı bu? Hı.
Olur da işte şövalyeler dikkat etmez, askerler dikkat etmez de masum atlar çok ölürse Mezuki diriliyormuş orada. Yani sizin savaşınız için ölen atların ruhları gelip intikam alıyor insanlardan. Çünkü at öldürmek aslında iyi değil ya. Hani atın bir günahı yok.
Oo, tamam abi. Kesinlikle Japonlar Türktür arkadaşlar. Bitti. This is the end.
Yine bak Gozuki de öyle. Gozuki de boğa. Yine
Dimitrescu ince çizgimizi abla yapma. <laughs> Ay yazık ya.
falan filan. Yani bak bu işte şeyle biraz bundan bir içerik üretmeyi düşünüyorum. Bartu'nun mitoloji atlasını hem tanıtacağım hem de diyeceğim bizim böyle şeylere ihtiyacımız var ki inşallah bizim ülkeden de yarın bir gün. Çünkü adam bak
Yok ama hakikaten bir bakanlık bütçesi kadar para lazım. Onu da ayıran ayırsın. Ayırmalı yani. Bir oyun yapmak yani ne bileyim ülkenin kültürel pazarına o kadar olumlu yansıyor ki.
bak şununla kapışmak çok ilginç. Şuna bak. Bununla daha bir kere kapışabildim. Bunun hikayesi de şu. Tapınaklar var ya dağların tepelerine kurdukları.
Evet.
Olur da o şeye bir haksızlık edersen, tapınağa bir saygısızlık edersen tapınak altındaki dağı uyandırıyor. Görüyor musun bak bu gerçek ebatta bu arada. Bununla kapıştığında dağ gibi yükseliyor böyle.
Tamam. Okey okey. Tamam.
Kapışması biraz tuhaftı yani.
Evet, bir kanıt daha. Japonlar Türktür arkadaşlar.
Bak.
Shuten Doji de onların baş kötüsü gibi bir şey. Üç tane ana yokai'den bir tanesi. Bak Lady Osakabe de öyle. Sarayı koruyor bu da. Sarayda bir usulsüzlük yaparsan sarayı ele geçirip sana sarayla saldırıyor. Bu da baş kötü. Bu da minik orman ruhları, ormanda geziyorlar.
Ay çok tatlı. Aa, kafasında niye sake şeysi var?
Onların altına saklanıyorlar.
Ay canım benim.
Ha.
<laughs> Ay çok tatlıymış ya.
Ha, bu da böyle sana rehberlik ediyor. Buradan gideceksin abi falan diyor böyle.
Bu çok tatlıymış.
Bak bu da aynalarının kötüleri. Bunlar çok savaş görmüşler. Kalpleri kötü olmuş.
Ay Can Temiz bunu görse çok beğenir bence.
Bunlar ticaret yapıyorlar. Ha.
Tam Can Temiz'e uygun bir şey.
<laughs> Bunlar da bereket kedileri.
Görsel. Bereket kedisi. Niye böyle?
Japonya'da kediler bereket sembolü.
Evet de böyle ağzı yüzü garip olanları mı?
Evet, bak minik poposu da var. Bununla böyle şey yaparsan dikenler çıkarıp senin etrafına yuvarlanıp düşmanlardan altın döküyor sürekli sana. Böylece şey oluyorsun.
Yağmalamış mı oluyorsun?
Daha çok para kazanıyorsun. Bak bir de şuraya göstereyim. Bak bu baş karakterimiz hikayenin sonunda silinip gidiyor. Böylece tarihi adı yazılmamış oluyor.
Niye?
Çünkü işte gerçek kahramanlar var oyunda full. Gerçek işte bu bizi işte şöyle Osmanlı tarihine biz giremeyiz ya şimdi.
E bu ne? Bu sahte kahraman mı?
Haliyle böyle oyunun sonunda silinip gidecek hikayeden ötürü. Bak bu Tokichiro Japon İmparatorluğunu Japonya'yı birleştirip imparatorluğu kuran adam. Bu oynadıkça oyunda sürekli hikayesi değişiyor. Kimi zaman kötü oluyor, kimi zaman iyi oluyor. Arada gidiyor geliyor. Mumyo işte şeylerle, bu yokailerle savaşan gizli bir tarikat varmış. Bizi keşfediyor. Saito Dosan o zamanın hakiki adamlarından bir tanesi. Miyoshino bizim gizli anamız. Umay gibi düşün bunu, anladın mı?
Gizli anamız mı?
Biz öteki alemden geliyoruz bu oyunda. Bu da bizim Umay'ımız gibi düşün yani. Bu gerçek kültürlerinde var. İşin ilginci buradan sonrası şu isimler.
Nereden geliyormuş Tokishiko?
Kim?
Bir Tokishiko mu?
Miyoshino mu?
Hayır, hayır Tokishino. Nasıl biz Tokichiro biz öte alemden nasıl geliyor?
Tokichiro mu? Hı.
Bu adamın anası mı öte alemden geliyormuş?
Çok karışık kral.
Aa anlat.
Yok. Koca oyun yani. 30 dakika anlatamam şimdi.
Oğlum soy ağacı nereye dayanıyor adamın? Çok basit bir şekilde anlatacaksın.
Biz bir tane insan büyücüyle öteki alemden bir peri anasının sevişmesi sonucunda ortaya peydah olmuş.
Aa, aa! Halk bilimciler.
Evet. Bir kişiyiz. Şahsız.
Gördünüz mü?
Bireyiz. Öte yandan Tokichiro gerçek bir şey, kahraman.
Periyle büyücünün kızı. Ne çıkar ortaya?
Tokichiro da
Asya mitlerinde büyücüyle peri evlendi. Ortaya ne çıkar? Şaman çıkar yahu.
vallahi şaman değil, biz de iblis güçleri olan bir dövüşçü olmuşuz işte.
Bildiğiniz şaman çıkar. Asıl mitlerde ne olur onu söylüyorum. Zaten mitlerin kendisinde doğrudan o kişi için şaman denmiyor ama şaman özellikleri gösteren bir lider ortaya çıkar.
Hmm.
O lider de gider ülke ülke kurar. Bu hep böyledir bütün Asya mitlerinde neredeyse yani.
Biz ülke kurmuyoruz da ülke kurana destek veriyoruz gibi düşün.
Çok hoş ya. Ya bu ama neyse uzun hikaye tamam.
Bak Saito Yoshitatsu, Imagawa Yoshimoto bunların hepsi o dönem farklı lordlar, beyler, hepsi parşömenlerden isimleri olan, kendi beylikleri olan.
Gerçekten yaşamış tipler. Çok iyi ya.
Hatta bak kim var? Oda Nobunaga var. Oda Nobunaga biliyorsun çok kısa bir zamanda Japonya'nın yarısını fetheden adam.
Ay kıyafetini çok beğendim.
Onun düşüşünden sonra Tokichiro ortaya çıkıyor.
Bilmiyorum.
Ben oyun oynarken Japon tarihi öğrendim bayağı. Ya çünkü bütün şeytanları, iblisleri atarsan geri kalan olaylar gerçekten oluyor.
Yarın öbür gün de o bilgilerinle bana hava atacaksın değil mi?
Yine.
Ben böyle bir Japon tarihi bir şey bilmem ne bir şey çeviriyor olacağım. Sonra yine Sungur gelecek, artistlik yapacak bana. Sor yavrum bilmediğim bir şey olursa diyecek böyle. Sor yavrum ya, rahat ol sor bana ben her şeyi biliyorum falan diyecek. Sonra ben de bunu da bilemezsin artık deyip bir şey soracağım onu da bilecek.
Baksana. O zamanın çok iyi işte taktisyenlerinden Takenaka Hanbei falan hepsini böyle yapıştırmışlar oyunun içine. Bunların hepsi şeyler ya. Yani gerçek tarihten şahıslar yani. Tabii herifler tarihlerini yazmaya bizden daha önce başladıkları için orada bir avantajları da var.
Ya kıyafetler falan ne hoş ya.
Ha.
Ben de böyle şeyler giymek istiyorum hep. Ama olmuyor bu yüzyılda.
Yani şu oyun aslında bayağı
Ay ya bir hemen geçme azıcık bir inceleyeyim ya.
şu oyun aslında şey yani bayağı.
Çok güzel ya şuna bak.
Ha.
Arkasını çevir bakayım arkası nasıl? Aa kolları değişikmiş.
Hmm.
Çok güzel ha. Aa kalenderi derviş bu da. Bu neymiş? Military Commander. Aa, aa, aa.
Yamato'nun military commander'ıymış.
Niye Military Commander böyle gözüküyor? Çünkü bu bir kalenderi derviş aslında.
Bilmiyorum.
Fazla kapatmış üstünü. Bir sonrakine geç bakayım.
Bu Hattori Hanzo işte meşhur.
Hii. Of, bu nedir ya? Bu ne? Düştüm Sungur, özür dilerim. Sungur özür dilerim ama düştüm ya. Sungur bunun bebeği mebeği varsa bana alsana. Geçme onu be.
Hmm.
Bir geri gel.
Bak bu da ilk oyundaki karakterimiz Nioh.
Ha.
Nioh 1'deki karakter William.
Bu suratsızmış, hiç yakışıklı da değil.
Bu da işin ilginci şeye geliyor. O dönem misyonerler geliyormuş Japonya'ya. O dönem bak Hristiyan misyonerler geliyormuş.
Kaçıncı yüzyıl?
1600'ler
Ne 1600'ü be?
galiba.
1600'lerden çok önce gelmeleri lazım.
Edward Kelly bunun ismi de işte şeyi Edward Kelly'yi öldürüyormuş bu da.
1200'ler falan.
Edward Kelly de gerçek bir karakter bu arada. Allah.
Aa bu kim ayol? Şeyh Edebali.
Sengoku döneminin en iyi kılıç dövüşçüsüymüş bu kılıç ustası.
Aa, vallahi Şeyh Edebali. Ya ne güzel çiziyorlar.
Bundan kılıç dövüşü eğitimi alıyoruz.
Ay bu kim be?
Hmm.
Abe no Seimei.
O dönemin iyi bir baş büyücülerinden yani.
Mage. Aa. Ya bu oyunu mu oynasak?
Yok. Bu oynanışta bunlara dair çok bir şey yok. Sinematiklerini izlemen lazım bunlar için. Şey gibi düşün.
Aa bunun kafası ne böyle?
Bilmiyorum böyle şeyleri var gerçekten bunların.
Is this even real?
Ha.
Oo.
Bunlar böyle bunlar kasklarda bayağı fantastik işlere giriyorlar Japonlar ya.
Aa. Bunlar şey psikolojik savaş için etkili oluyor olabilir.
Tabii komutanlar giyiyor bunlar hani böyle savaş alanında heybetli durma muhabbeti. Ama tasarımların çoğu şeylerden, müzelerden alınmış şeylerin fantastik bir şekilde abartılmış halleri.
Hmm.
Ama çok da sürreal değil aslında yani.
Ay şu saç stili de çok güzel ha. Sen de böyle yaptırsan Sungur.
Hmm, yok. <laughs>
Kelleşirsen ileride öyle yaptıralım seni.
Bir ara istersen böyle sinematiklerini izleyebiliriz.
İzleyelim hadi.
Sinematikten kastım da şu. Oynuyorsun, oynuyorsun, oynuyorsun. Bölümün sonuna ulaştığında o çağın, o devrin hikayesini anlatan videolar giriyor her seferinde. Aslında bir nevi tarihsel olayları unlock ediyorsun oynadıkça oyunu. Bak aralarda hikayeyi böyle küçük küçük anlatmaya devam ediyor.
Ninjalık bana aşırı cool geliyor ya.
E cool tabii canım.
Sizin bu animelerin falan etkisinde kaldığınız gibi ben de onların etkisinde kalmışım herhalde.
80'lerde 90'larda bütün çocuklar ninjalık diye ölüyordu.
Ama yani sonra 30 küsür yaşında da öyle oluyorlar mı?
Baksana. Böyle küçük küçük tarihsel sekanslarla ilerletiyorlar.
Ay bunlar Moğol ayol. Vazgeçtim, bunlar Türk Moğol kırması. Bunlar kesinlikle Altay halkı ya.
Oyunda dövüşüyorsun, dövüşüyorsun, dövüşüyorsun.
Seçkin Hoca'ya bir sorayım ben bunu.
Sonra pıt pus böyle böyle sahneler çıkıyor. Bak Nobunaga Reis şov yapıyor şeylerin önünde.
Kaşlara bak. Saçlar niye hepsi havada duruyor?
E fantastik biraz ya bu oyun.
Bir sürü şey çok gerçekçi de.
Daha işte bu ikisinin bir karmasını yapmışlar. Neticede iblis dövüyorlardı bir sahne öncesinde.
Ha diğerlerinin de saçları öyle.
Bak bu da biziz işte. Benim karakter bu da Tokichiro. O da Nobunaga'nın ölümünden sonra Japon İmparatorluğunu kuracak. Biz de diyor sizle beraber şey yapmak istiyoruz filan. Full buralar Diriliş Ertuğrul.
Lan ne şirin adam bu da. Bir de alnıma şunlardan bağlamak istiyorum biliyor musun? Fena halde istiyorum Sungur.
Bulursun bundan. Bütün Naruto'cular bayılıyor bunlara.
Ben de çok bayılıyorum ya. Böyle şey olsa, o günkü modumuza göre seçsek, alnımıza bağlasak. Bunlara ne deniyor bilmiyorum. Mesela o gün kendini neşeli hissediyorsun. Gitsem neşeli alınlığımı alsam böyle alnıma bağlasam. Beni gören ha bugün neşeli dese. Böyle çok huysuz, uyuz olduğum gün gidip ona göre bir alınlık alsam, onu bağlasam, o gün kimse bana yaklaşmasa falan. Nasıl olurdu acaba?
Yani şey çok ilginç aslında ki bu oyunu daha kolay bir oyun yapsalarmış da millet rahat rahat Japon tarihi öğrenseymiş. Oyunun oynanışı çok zor. Dark Souls zorluğunda oyun.
Yalnız en basit seviyeden falan girsem Şimdi değil de yani bir ara.
Oyunun oynanışı zor. Hani oyunu zor olsun diye yapmışlar.
Hmm.
Bak 1555'ten başlıyor ve o kuruluşa giden bütün yollarda işte 1560'a zıplıyor, 70'e zıplıyor, 78, 83, 90, 1616'ya kadar hikayen sürüyor.
Adabı vardır Japon tarihi demişler. Ha, 1555 mi? 1590-98 arası Dream mi? Altın çağ gibi mi yani?
Yok. Twilight'ta çok kötü bir takım olaylar oluyor. Ölüyorsun. Öldükten sonra o şey vatanı yok etmeye çalışan şeytanlarla rüyalar aleminde mücadele ediyorsun. Rüyalar aleminde iblisleri yendikten sonra tekrar gerçek dünyaya dönüp kapatıyorsun oyunu böyle.
Ne kadar güzel ya.
Bence de çok güzel.
Aa.
Ha. Ama yani şey bilmiyorum, Nioh'un ne kadar iyi bir oyun olduğunu fark eden çok az insan var. Genelde Nioh'tan bahsettiğimizde millet şey oluyor. İyi bir oyun ama bir Dark Souls değil falan oluyor böyle. Ya değil tabii ki abi, olmaması zaten.
Bir şey diyeceğim. En aşağılarda bu 1185'ler, orta çağlar falan yanında niye ünlem var? Açılmadı mı daha onlar?
Daha onlara giremedim ben. Daha Afterglow'a kadar geldim.
Ha, sen giremedin. En erken kaçta başlıyor?
1555.
Hayır. Şu 700'ler var orada.
Ha evet.
Onun aşağısında kaçıncı yüzyıl var yani?
Oralar.
En erken hangi yüzyıldan başlıyor bu oyun? Samuray diyor.
Oyun 1555'te başlıyor. Tamam mı?
Evet.
Ama 797'ye gidiyorsun bir ara.
Ha, bir ara gidiyorsun.
Abi çünkü hikayede bir şeyler oluyor.
Kronolojik oynamıyor musun?
Söylemek istemedim onu yani. Kronolojik oynuyorsun, sonra bir şeyler oluyor işte.
Ha, tamam.
The First Samurai bunların Ergenekon destanı gibi bir şey. Nasıl bunu sana nasıl anlatayım biliyor musun?
Evet, onu anladım.
Hikaye burayı anlatmadan şöyle anlatayım.
Anladım zaten ha.
Ertuğrul Gazi en sonunda tacı Osman Gazi'ye veriyor. Diyor ki evlat bundan sonra sen bilmem nesin diyor. O arada sen artık görevini yapmış oluyorsun ya.
Bu arada Osman Gazi'ye kimse böyle bir şey söylemedi. Osman dedi ki yerin gelin lan dedi.
Sallıyorum işte.
Ben kılıcımla aldım her yeri dedi. Ne Anadolu Selçuklu Sultan'ını tanırım ne babamı tanırım dedi. Canım benim. Evet.
Ha ya da işte oyunun sonunda Osman Gazi geliyor, succeeding you father deyip Ertuğrul Gazi'yi indiriyor tahttan, çekil lan diyor. Whatever. Bitiyor oyun 1606'da, tamam mı?
Hmm.
Kuruluşa geçiyor her şey. Ondan sonra Umay sana geliyor, diyor ki evlat burada görevini becerdin. Ancak bir yerlerde bir halk demirden bir dağı eritmeye çalışıyorlar diyor.
Hadi lan. Gerçekten bunu mu diyor?
The First Samurai dedikleri ilk samuray destanı heriflerin tarihindeki.
Demir Dağı dövme mi var onda gerçekten?
Hayır hayır. Ya örnek olarak diyorum, heriflerin o versiyonu yani.
Ha, heyecanlandım lan. Anladım, tamam.
Heriflerin First Samurai destanı da bizdeki şey gibi düşün.
Çıkış destanı mı yani?
Dedem Korkut'a gidiyorsun yani. Bunlar Dedem Korkut Edition. Buralar Anadolu Edition heriflerin tarihinde.
Evet, benim o tarihler, Dedem Korkut Edition tarihleri daha çok ilgimi çekiyor zaten.
Aha. Bunu hiç oynamadım açıkçası.
Hmm.
700 yılının sinematiğini izleyelim istersen. Ben de oynamamıştım bu bölümü.
Hadi izleyelim.
Ben sen merak ettin diye açtım. Şeytan Otakamaru halka saldırıyor. İşte ilk samurayın destanı burada yazılıyor heriflerin tarihinde.
Ay, benim aşırı ilgimi çekti yalnız ha.
Ejderha. Aşkım bu oyunu bana öğretmelisin.
Bu oyunu oynayamazsın aşkım.
Aşkım bu oyunu bana öğretmelisin.
Mümkün değil, oynayamazsın. Aç sinematiklerini izle YouTube'dan.
Ya tamam oynayamam ama yolunda 1000 tane şey görürüm. Aa. Ya. Her şey fantastik. Aa, bu da yakışıklı.
Bu heriflerin gerçek destanı bu arada.
Bu da yakışıklı. Aa, burada yakışıklılar var. Ben bu oyunu oynarım.
Japonya'ya yokailer nasıl geliyor?
Harika mitoloji öğrenirsin ya bunu. Şey yapa şey yapa.
Burası Rivia kasabası. Bu beyaz saçlı adamın ismi de Geralt. Rivialıları öldürüyor. İleride ona Rivialı Geralt diyecekler.
Ya tam benim orta çağ kafalarım bunlar. Aşkım benim bunu öğrenmem lazım.
O yüzden diyorum bu oyunla ilgili içerik yapacağım işte diye. Oyun öğrenene kadar izlersin oradan sonra.
E bana da öğretsen diyorum yani ufak tefek.
Bu da bizim anamızın gençliği.
Lan ne güzel tipler ya. Ne güzel çizimler ya.
Anam kadının gençliği işte bu da.
Çok güzel değil mi ya?
Nioh 2 Reis Rising.
Neydi bu oyunun adı? Nioh mu?
Nioh.
Nioh.
H'si var.
Malkoçoğlu değil miydi? Vallahi onun gibi bir şeydi. Öğret abi, biz de güleriz hem. Püh, ben burada oyuna yükseldim resmen. Bunlar macera peşinde.
Geçiyorum başka oyuna.
Ceren başaramasın, beceremesin, gülelim. Ben çok beğendim bunu. Ne kadar zorsa da oynamaya çalışırım. Sungur.
Ya biraz izleteyim sana ama.
Steep mountains and their passes have long been considered. Ay çok güzel. Oğlum tam benim çağlar, tam benim kafalar.
Evet.
E bana bir ara öğret yani Sungur.
Dur bakayım, el alışkanlığım duruyor mu şu an?
Bayıldım. Grafiklerine bayıldım ya.
Bak aşkım, bu bölümde kodamaları toplamıştım full. Böyle kodamaları toplayınca Shrine'ın başında böyle piçik piçik diye dans ediyorlar.
Ya bunlar ne ya?
Bak şuna bak, düşecek oradan küçük poposuyla.
Bunlar çok tatlı be. Kedi gibi tatlılar.
Onlar işte onların mitolojisine de öyle yansıtılıyor işin güzeli.
Bak orada ziller miller. Ay bütün detayları düşmüş yine şerefsizler ya.
Arkadaşlar
Aa götsüz. Aa donsuz mu bu? Hayır donu varmış.
donla duruyor ama.
Aa donla duruyor hakikaten. Niye sadece don var acaba altında?
Japon tarihindeki çapsız askerlerin hepsi donsuz resmediliyor. Muhtemelen tarihlerinde donsuz dövüşme çok var yani.
Çok ilginç ya.
It's a cultural thing.
Arada da şöyle oluyor. Mesela burayı sana göstereyim. Mesela bak tapınak. Tapınağı lanetlemişler. Bir anda böyle şak öteki aleme geçiyorsun.
Aa,
Bu alemde anadan kalma bizde de ruhanilik var ya. O yüzden bu alemde biz de böyle gözüküyoruz.
çok güzel ya.
Ha. Ruh aleminde yaratıklar daha güçlü. Burada insanlarla karşılaşmıyorsun artık. Full
Ruh alemine geçebiliyorsan şamansın demektir.
işte evet.
Bu bütün mitlerde böyledir.
Bu arada sonradan şamanlık öğreniyorsun. Mesela bak ben de büyü yapabiliyorum.
Soyunda yoksa şaman olamazsın. Bu demek ki bunlarda da böyle.
Ama şeylerle yapıyorum sadece. Asa, ne diyeyim? Scroll diyeyim. Ya bunlar da böyle şey muskalarla yapabiliyorsun. Muskacılık var bunlarda. Kandan gelmiyor da muskadan geliyor büyüleri.
Tılsım.
Tılsım. Heh, doğru kelime tılsım.
Yok, anandan gelen böyle güçlerin olmasa şaman olamazsın.
Anamdan gelen güçlerim var.
Ya şaman mitlerine çok birebir uyuyor. O benim dikkatimi çekti.
Anamdan gelen güçlerim de şöyle gözüküyor. Daha böyle aşırı güçlü o anamdan gelen güçler bu oyunda ilginç bir şekilde. Anam. Kadın anam.
Yalnız ben çok bayıldım buna be.
Görselliği çok iyi değil mi?
Tam masalsı.
Ha.
Çok güzel.
Bir de işin ilginci işte gerçek şeylerden almışlar böyle hakikaten.
Hadi Age of açalım artık.
Bak, bak bu da Tokichiro, bununla karşılaşıyoruz işte. Bu herifin efsanesi de şey işte. Halktan bir adammış Tokichiro. Bayağı peasant yani.
Hı hı.
Çalışa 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 Japon imparatoru oluyor en sonunda. Bu herifle burada tanışıyoruz hikayenin başında. Bu ilk bölüm oyunun. Bak böyle sinematikler oluyor. Bu kadar. Şimdi bu bölümlük bu şey. Aklında olsun, Nioh 2 bu oyunun ismi.